Merhaba değerli izleyiciler. Şu anda e, Samsun Ankara, daha doğrusu Trabzon Ankara karayolundan bir konuğumuz var. Trabzon Barosu Başkanı Sayın e, Sibel Suiçmez, Avukat Suiçmez. Malum e, Türkiye'de Türkiye'nin dört bir yanından baro başkanları e, A K P'nin e, Barolar Birliği Başkanı Sayın Metin Feyzioğlu ile birlikte yapmak istediği baro yasasındaki değişikliğe karşı Ankara'ya yürüyüş başlattılar. Bugün e, ikinci gün ve e, akşam saatlerinde Ankara'da olacaklar. Şimdi Sibel Hanım, Sibel, Trabzon Barosu Başkanı Sibel Suiçmez neden yürüyor? Ankara'ya gelince ne yapacaklar? Onları konuşacağız. Sibel Hanım merhabalar.
Merhabalar Şaban Bey. Sizin e, aracılığınızla bugün herkesin e, Babalar Günü'nü öncelikle kutlamak isterim.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sibel Hanım, Trabzon'dan yürüyüşe başladınız. Ankara'ya doğru yürüyorsunuz. Şu anda şu anda Samsun'u geçtiniz ama galiba Trabzon-Samsun arasını yürüyerek gelmediniz değil mi?
Evet, evet.
Nasıl bir şey uyguluyorsunuz?
Şimdi Şaban Bey, tabii bu süreç çok kısa olduğu için ve biz e, pazartesi günü e, Adalet Komisyonu'na e, bu yasa teklifinin geleceğini düşündüğümüz için e, biraz yürüyüş sembolik oluyor ama ben birinci günü Trabzon'dan, e, Meydan Parkı'ndan e, Giresun il sınırına kadar iki gün olmak birinci ve ikinci günü yürüdüm.
Program uyguluyorsunuz?
elli beş kilometre yürüdükten sonra altmış bir kilometre yürüyeceğimi zaten deklare etmiştim, Trabzon'un plakası. Ee, oradan dün ikinci gün üzerine bitirdikten sonra Samsun'a geldim ve orada konakladım.
Evet.
Bugün e, Samsun'dan tekrar yürüyüşe geçtik. E, ben altmış bir kilometreyi altı kilometre borcum var ama yine bir on beş kilometre yürümek istiyorum. Onu tamamlayacağım. Şu anda Havza'ya doğru ilerlemekteyiz. E, yürüyüşümü bitirdikten sonra araçlarımızla birlikte Ankara'da saat beşte diğer yürüyen, ülkemizin her tarafından yürüyen baro başkanlarımızla buluşup toplantıya gireceğiz.
E, amacınız ne Sibel Hanım? E, bu e, baro başkanları Ankara'da toplanacaksınız. Ne yapacaksınız? Yani şimdi e, Türkiye Barolar Birliği Başkanlığı'nın da, yani sizin sizin çatı kuruluşunuz olan Barolar Birliği Başkanlığı'nın da desteğiyle bir e, A K P bir e, yasa hazırlıyor. E, neye itiraz ediyorsunuz? E, Ankara'da kimlerle temas edeceksiniz?
Şaban Bey, e, süreci siz de biliyorsunuz. Her ne kadar e, bir baromuzun açıklaması temel alındıysa da biz uzunca süredir böyle bir e, yasal çalışmanın yürütüldüğünü e, zaten biliyorduk. E, Çünkü hedef baroların susturulması idi. Susturulması için de seçim sisteminde ve baroların yapısında değişikliğe yol açacak yasal çalışmanın yapılması gerekiyordu.
Ee, bir buçuk aydır bu bizi meşgul ediyor. Ne yazık ki ve ne acıdır ki Adalet Bakanı'na soruyoruz, ee, ne olduğunu bilmiyor. Türkiye Barolar Birliği Başkanımıza soruyoruz, ne olduğunu bilmiyor. Mecliste gruba bulunan e, partilerin grup sözcülerine, vekillerine soruyoruz, başkan vekillerine soruyoruz, başkanlarına soruyoruz. Onlar da bilmiyor. Böyle bir süreçte avukatlık yasasının sadece belirli bölümlerini değiştirmeye yönelik çalışmanın yapılmasını kabul etmemiz mümkün değil. İtirazımız hem yasa değişikliğinin getirilmesi şeklinedir, hem de getirilecek olan yasal değişiklikleredir. Dolayısıyla biz gerek on dokuz Mayıs bildirimizde, gerek bir Haziran tarihinde yapmış olduğumuz bildirimizle çok net söyledik. Böyle bir yasal değişikliğini kabul etmeyeceğiz. O nedenle yasa değişikliğini geri çekin dedik. Çektikten sonra müzakereye açık olduğumuzu Türkiye Barolar Birliği, baro başkanları, başkanlıkları, hukuk fakülteleri tarafından hazırlanacak e, yasal değişikliğin zemininin oluşturulması gerektiğini, bu yasa değişecekse, avukatlık yasası değişecekse sadece belli bölümlerinin değil bütünüyle ele alınması gerektiğini söyledik. Yapacaksa, yapılacaksa yasal değişiklik bunu baroların yapması, Türkiye Barolar Birliği'nin yapması gerektiğini vurguladık. Eğer geri çekilmezse de demokratik tepki hakkımızı kullanacağımızı ve e, bu nedenle de tepkisel bir eylemsel girişimlere başlatacağımızı e, ilan etmiştik. Görünen odur ki bu çerçevede bir dizi e, ziyaretler yaptık. Sayın Adalet Bakanı'nı ziyaret ettik, Sayın Ombudsman'ı ziyaret ettik. Grupta e, mecliste grubu bulunan siyasi partileri ziyaret ederek çekin talebimizi ilettik. Müzakereye girmeden.
Hı hı.
Çekin, sonra müzakere edelim ve bir bütünlük halinde önemli bir yasa değişikliğini birlikte hazırlayalım dedik. Yalnız bundan sonra beş gün geçmesine rağmen ne Türkiye Birliği, Türkiye Barolar Birliği Başkanı'ndan ne de iktidar tarafından e, yasanın geri çekileceğine ilişkin bir, bir e, bilgi tarafımıza ulaştırılmadı.
Tam tersine Türkiye Barolar Birliği Başkanımız bu süreçte üç baromuzun devamında da diğer baroların genel kurullarını toplama çağrısını eylemsellik olarak, bir eylemsellik planı olarak önümüze koydu. Bir genel kurul toplama işleminin yasal olarak yapılması gerekirse kırk beş gün sürmesi gerekiyor. kırk beş güne ihtiyacı var. Bu süreçte bunun olması zaten mümkün değil. Dolayısıyla biz bir kısım baro başkanını, e, Sayın Birlik Başkanı'nın bu süreçte baroların sessiz kalmasını sağlamaya yönelik hareket içerisinde olduğunu, zaten anlaşmış olduğunu e, düşündük ve aslında karar verdik. E, ve bunun üzerinde e, zaten gelirse yarın Adalet Komisyonu'na gelecek. Çünkü yirmi sekizinde meclis tatile çıkacak. Bu süreçte baroların sanki hiç söyleyecek sesi yokmuş gibi sessiz kalmasının bizden beklenemeyeceğini e, ilan ederek yürüyüşe başladık.
Peki.
Yürüyüşümüz Barolar Birliği Başkanı'nın e, dün e, maalesef yaz, yaptığı bir e, televizyon programındaki gibi e, yargının problemlerini çözmeye yönelik değildir. Bunu o da biliyor. Bu yaptığımız yürüyüş baroların susturulamayacağı, bölünemeyeceği, o nedenle yapılmakta olan bu e, yasal çalışmanın, yasa çalışmasının geri çekilmesine yönelik bir tepkidir. Bu kadar açıktır. E, ve e, şunu da söylemek istiyoruz. E, yargının kurucu unsuru olan bağımsız savunmanın susturulması, yargının tamamen bağımlı hale getirilmesine neden olacaktır. Bugün biz yollardaysak avukatlar için, barolar için değildir. Bizatihi halkın kendisi içindir. Sevinerek görüyorum ki üç günlük bu yürüme sürecimiz içerisinde halktan çok olumlu tepkiler aldık. Türk halkı onlar için yürüdüğümüzü, demokrasi için yürüdüğümüzü, insan hak ve özgürlükleri için yürüdüğümüzü, devletimiz için yürüdüğümüzü çok iyi biliyorlar. Çünkü bir ülkede adalet ölürse devlet çöker. O nedenle biz bugün seksen iki milyon vatandaşımızın üç gündür sesi olarak, gücü olarak yürüyoruz. Her attığımız adımda seksen iki milyon vatandaşımızın hakkının yükünü yüreğimizde taşıyoruz. Yük diyorum ama bu bize o kadar daha ayaklarımıza koşma, yürüme ve bu talebi iletme gücü veriyor ki seksen iki milyonun kalp çarpıntısını aynen yüreğimizde hissediyoruz.
O nedenle yürüme amacımız hukukun üstünlüğünü sağlamak, adil yargılanmayı sağlamak, temel insanın hak ve özgürlüklerini sağlamak, hukuk devletinin ülkemizde oluşmasını, demokrasinin oluşmasını sağlamak amacındadır.
Sibel Hanım, biz de kolay gelsin diyoruz ve bu hukuk devletine, e, hukuk devleti yolunda yaptığınız mücadelede başarılar diliyoruz hakikaten vatandaşlar olarak. Kolay gelsin efendim. E, ben de e, ben de görüyorum sizin bu üç gündür baroların yürüyüşü başlayalı beri kamuoyunda sizlerin e, amacınıza ulaşmanız için, başarılı olmanız için e, müthiş bir şey var, ilgi ve beklenti var. Kolay...
Şaban Bey, şunu söylememe izin verin, eksik bıraktım.
Buyurun.
Ee, bizim e, baro başkanlarının e, yürüyüşünü tek başımıza planladık. E, baro başkanları tek başına yürüyecekti. İnanın tek başına yürüyüşümüzü gören e, binlerce vatandaştan baro başkanlarımızın hepsi e, telefon aldılar. Bize yazdılar. Niye tek başınıza yürüyorsunuz? Biz de sizinle yürümek istiyoruz dediler. Bu o kadar bizi e, onurlandı ve onurlandırdı ki, e, güç verdi ki o yüzden Ankara'ya doğru adımlarımız hızlandı.
Hı.
Biz halkın omuz omuza e, bizimle birlikte hukuk devletini kurma inancıyla omuz omuza e, yürümek, omuz omuza haykırmak istediğini biliyoruz. O günlerde gelecek. İlk aşama tek başımıza yürümekti ama e, bir daha yola çıktığımızda yanımızda binlerce kişinin olacağını o kadar kalpten hissediyoruz ki hepsine sizin aracılığınızla e, çok teşekkür ediyorum. Ayrıca size de çok teşekkür ediyorum desteğiniz için.
Rica ederim, rica ederim Sibel Hanım. Biz de kamusal görevimizi yapıyoruz. Bizim görevimiz de Türkiye'nin işte adil, hukuk ve demokratik bir devlet olması konusundaki çabalara destek vermek. Çok teşekkürler efendim yayınımıza bağlandığınız için. Kolay gelsin, iyi yürüyüşler diliyorum ve başarılar. İnşallah güzel bir sonuç alırsınız.
Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Hoşça kalın.